Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben şimdi hazırlanıyorum. Biraz göz makyajımı yaptım önden.
Ben de makyajımı.
<laughs> Halit çocukları alıp yüzmeye götürecek çünkü bugün hava 32 derece ve ben de şimdi çaktırmadan güya Seviya'yla Avrupa'ya gideceğiz.
Evet.
Sonra da evini düzmeye gideceğiz. Güya Avrupa'da işim var. Gitmişken de mama alacağım çocuklara. Yani evine. Ama onu oyalamam lazım arkadaşlar. Bakalım onu oyalayacağım şimdi biraz. İnşallah oyalayabilirim. Ben arkadaşımı tanıyorum. Kesin çaktı zaten de. Hani zaten istiyordu. Hep bir konu yapıyordu bu veda partisine. Ama inşallah çakmamıştır diyelim. Ama çaktı büyük bir ihtimal arkadaşlar. Her neyse. Ben bir hazırlanayım. Şu an saat 1'e geliyor. 2'de Sebiha'ya gideceğim. Halit beni bırakacak. Sonra çocukları alıp gidecek. Arabam yok bugün. Beni sonra akşam eve Sebiha'ya getirecek. Bugün akşama kadar dışarıdayım arkadaşlar. Gerçekten biraz kafamı dinlemek istiyorum. Biraz artık hani kendime vakit ayırmam lazım. Çünkü en son ta kaynanamgil gelmeden birkaç hafta önce mi ne dışarı çıktıydım.
Hadi arkadaşlar.
Bir daha da dışarı çıkmadıydım yani kahve içmeye arkadaşlarımla ya da bir şey yapmaya.
Evet.
Kendime bir vakit ayırmadım yani.
Hadi arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar, bu da bana inşallah iyi gelir biraz. Kendimi toparlarım, kendime gelirim.
Hadi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun kız? Her neyse ben şimdi makyajımı yapayım.
Hadi arkadaşlar.
Ondan sonra videoda hiç çaktırmayacağım. Siz de çaktırmayın. Diyor ev düzmeye gideceğim. Öyle konuşacağım. Ama çok güzel şeyler hazırladılar. Gördünüz zaten sarma yaptık.
Anneciğim.
Ben normalde makarna salatası yapacaktım ama malum hava çok sıcak ve arabada durursa ve arabam da yok. Nereye koyacağım ve nasıl götüreceğim? O yüzden Sibel annesine söyledim. Makarna salatasını o yapacak. Salonu dün hazırladılar kardeşimden Süheyda. Bakalım. Güya dedim bir makyaj yapayım. Her zamanki gibi makyajı da yapamıyoruz. Sadece saçlarımı düzleştireceğim arkadaşlar. Biraz makyaj yapacağım. O kadar yeterli. Annem git bunu biraz ıslat suda. Koş.
Nerede?
Banyoda suda ıslat. Ne diyecektim? Halit işte üç çocuğun üçünü alıp yüzmeye götürecek.
Miyav. Miyav.
Ben de kafamı dinleyeceğim.
Anne.
Ha annem.
Furkan bana lazım. Eğilemiyorum.
Tamam ben giderim.
Arkadaşlar yanıyoruz, yanıyoruz. Çok sıcak. Gerçekten aşırı sıcak, 32 derece. Tam evin gidiyoruz aşkım. Yine her zamanki gibi Halit'i bekliyoruz. Her son dakika hep bir şey çıkarıyor. Arkadaşlar şimdi Sebiha'nın yanına geldim. Araba Halit'te. Yüzmeye götürüyor çocukları biliyorsunuz. Şimdi bir Europark'a gidelim. Europark'ta ne var bakalım. Sonra Sebiha'nın evine geçeceğiz.
Hadi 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 git.
Çok sinirli Sebiha araba sürerken. Gerçekten. Kendisinin evini yapmaya gideceğiz birazdan. Önce bir Europark'ta bir kahve içelim bence. Çok sıcak hava değil mi Sebiha?
Ja.
Ne kadar güzel makyajın çıkanı. Vallahi bak. Biz tabii çocuklarla makyaj yapıyoruz arkadaşlar. Birisi eteğimden asılıyor, birisi kolumdan asılıyor. Öyle. Neyse. Sonra açarım size videoyu. Europark'ta biraz aktüel ürünleri gösteririm size. Arkadaşlar biz şimdi geldik Europark'a. Önce bir şeyler içip sonra alışveriş yapacağız. Çünkü hava çok sıcak. Arkadaşlar, bizim böyle kahvemiz geldi. Ice coffee aldık şöyle iki tane. Şöyle oturuyoruz burada. Bunları içeceğiz şimdi. Arkadaşlar bu ice coffee gerçekten çok güzelmiş. Sebiha'nın tavsiyesiyle içtim. Acayip güzelmiş. Şu an oturuyoruz, ödeyeceğiz ve sonra gideceğiz H&M'e. Bakalım bir. H&M'den biraz bakınırız. Sonra da Sebiha'nın evine geçeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi H&M'e geldik. Biraz sesli konuşmak zorundayım. Malum tatile gideceğiz ve ben bir şey almayacağım. Para harcamayacağım yedim diye yola çıktım. Aa bu güzelmiş ama.
Bunun siyahı var mı acaba? Güzel bir şey ama.
Şöyle bir bakınalım arkadaşlar. Aa Sebiha sale daha duruyor lan. Sale'e bakalım. Bu ne? Ceket. Şunlar da değişik duruyor. Çaktırmayın Sebiha'ya. <laughs> Oyalıyorum şu an. Biraz oyalayayım ki zaman geçsin. Aa, şu elbise güzelmiş. 12 euro ama kısalar için. Yani kısa giyinenler için.
Şöyle uzun elbiseler hoş arkadaşlar. Ay şu düşmüş de lütfen. 15 euroya düşmüş. Ay bunun bende beyazı var. Sarısı neden olmasın? Bunu alsam mı? Elimde bir tutayım. Güzel duruyor. Arkadaşlar şu çocuklar üçü var ya, birbirleriyle girişiyorlardı. Sonra çocuk su döktü yere. Kendi döktü, suya düştü. Şak kapıya girdi kafasıyla. <laughs> Biz de havaalanından birkaç bir şey aldık. Evin içinde mama aldım. Bir malum Türkiye'ye gideceğiz. Mama stokladım 6 tane. İnşallah yeter. Ama da Türkiye'ye gitmeden bir gün önce de gider alırım birkaç. 2 paket daha. Çünkü zaten hep içiyor. Şimdi Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar hep. Ondan buradan götüreyim, garanti olsun. Şimdi de hemen bir işim var. Sonra Sebiha'nın evine gideceğiz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Gülüp duruyor salak. Hemen çakıyor. Bir sürü alışveriş yaptırdı bana salak. <clears throat> Ay özür dilerim. Küfür etmeyecektik. Salak malak demeyecektik. Ay çok ağır. İnsanın çocuğu olunca ne kadar çok düşünecek şeyi var ya. Maması bile ağır.
Geç onu. Vuracağım. Ver çantayı bana. Ne yapıyorsun?
Evet. Duygularını alalım Seviye.
Gerçekten yani. Wow. Geschafft.
Çok şükür.
Egal. Ich glaube, man muss umgekehrt, oder nicht? Aynen, ters döndürün. Ters döndür arkadan okursun.
Çok sıcak.
I was just in shock. Not.
Siz müziği duydunuz mu?
Nicht aufnehmen wird, weil für ihre YouTube-Vlogs. Und dann habe ich gesagt, ja genau für das. Ja, egal, ich habe so feine Haare, deswegen wahrscheinlich.
Ah, du hast es erwartet, auf eine Art.
Ja, das schon.
Ja, eben.
Ja.
Aber du wusstest nicht, was auf dich zukommt.
Ja, genau.
Ja, sehr schön.
Ja.
Gelin olmuş, gidiyormuş.
Stell dich ein bisschen auf die Seite, dass es neben dir ist. Ja, genau.
Her tarafı dağılmasın.
Ich stehe mal so.
Tamam. Biraz yapacağım tek. Yapışmış her.
Komm zu mir.
Gözlüğümü çıkarayım mı kanka?
Saçını şey yap.
Hinter den Kulissen.
Kına hazırlıkları başladı. Kına sürprizi yapacağımız için
Scheiße. Bıçak lazım. Makas, bıçak, irgendwas. Ya ben her gün kına yapıyorum. Nein, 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 kapatma. Aç, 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 aç.
Çok sesli.
Sıcak su gelmesini geliyorum. Sıcak su gelmesini bekliyorum.
So, fuş. Bu saç için kına mı?
Nein. Saça da kullanılır. Bakalım su yetecek mi? Biraz daha ekleriz.
Tabii Suede kuaför olduğu için hep yapıyor kına. Alışık. Ne kadar terlemiş.
O hat göbeli ediyor mu?
Ya. Ben de acayip terledim. Şu an yüzümü hiç göstermek istemiyorum.
Ben de göstermek istemiyorum.
Kınayı getir anne. Simit.
Kınayı
Getir anne.
ne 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 ne.
Parmağımda.
Ha, böyle iyi. Kına dediğim böyle olur. Başka nasıl olacak?
Yani sen bilirsin yani. Sen kuaförsün. Parmağımda.
Muss leicht zum Auftragen sein.
Ya. <laughs>
Biraz düzeltelim.
Bizi çağırıyorlar. Biz şu an kına yapıyoruz. Yeter ya. Ne kadar yapacağım daha?
Yeter yeter.
Kültür ya.
Yeter bu kadar kına.
<laughs> Farklı kültürler.
Hepimize de yeter.
<laughs> Kennst du das TikTok?
Söyle. He?
Ya.
Ich bin gleich fertig.
2 dakika.
Şu çöp.
Musluğa koyan musluk batar.
Aslında sen şu kırmızı şeyi Sebiha'ya götürsen şimdi.
Ne yapacağım?
Sebiha'nın kafasını örtseler.
Hı.
Sürpriz kına yapıyoruz.
Boş davranmadı ama.
Egal.
Egal sesini aç.
Aa, şuraya otur Sebiha.
Soğan getirseydiniz aslında ben aslan tutardım. Şöyle bir resim çektim.
Alırım sana.
Macht ja auch ein Foto.
Aa, gelin gelin.
Kaynanaları alalım.
Geliyorum diyorsun.
Bekle bekle. Ich glaube, bunun şarjı bitti.
Mumun üstüne damlıyor. Ne kadar bereketli bir Sebiha.
Gelinimiz elini açmıyor, evet.
1 Euro koyun, tamam. Söyle mach live bei mir.
Bir saniye müzik açayım.
Bekleyin bir dakika. Leute, aceleniz ne?
Ağla Schneiden dersin. Ağla. Evet. Gelinimiz elini açmıyor.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Ben aç. Sana bir çeyrek. Hayır. İki. Yetmez. Daha fazla yok. Yetmez. Yok. Yetmez. Aç kızım. Sen ya açsana ya. Kızım aç elini. O ne lan? Was ist das? Bitcoin.
Yapayım üstüne.
Koy. Çok dokunaklı şu an ağlayacağım. Ay ay ay.
Ağlayacak gerçekten.
Açmıyorum. Açmıyorum. Koymuyorum. Ağlamıyorum ki. Kızım ağlama.
Aynen.
Böyle dans edin aynen. Su da kamerada. Sen gibi. Oh my god. Oh my god. Bu mu cringe seviye? Her şey yaptım da.
Arkadaşlar, alkolsüz çocuk şişesi. Şimdi güya patlatacak.
Salla salla bana salla.
Ich habe so Angst immer davor.
Gerçek değil arkadaşlar.
Ama yine de.
Alkolsüz bir çocuk şeyi.
Korkuyorum.
Niye sallama
Elinden bile düşür. Düzgün tut şunu, düşecek.
Hadi sen ya.
Hayır, o kadar da değil.
Elini korkak alıştırma.
Aynen.
Hadi artık yapacaksan yap.
Hiç yapmadığın şeyler değil.
Şaka yapma Funda.
Az önce alkollüsünü içtik.
Evet, alkolsüz bir şişe patlatmak da güzelmiş. Yeter.
Bumerang yapacağız az sonra. Ben bundan içmesem ne olur?
Senin orijinalini getir kendine.
Hayır, hepsi aynı renk olsun.
Aynen aynen.
Az az doldur, yetmez ki lan.
Yeter yeter. Yeterse bir zaten Orangensaft.
Mir nur ein bisschen.
Şey ne, sirup.
Das ist nur Zucker.
Es reicht schon.
Warte, mach mal kurz.
Evet, gelin hanımın eli bonkör.
Sebiha da bundan içsin.
Silvia, du kannst aus der Flasche.
Şeydin sen.
Na.
Ich hol kurz mein Handy, Moment.
Dedim olabilir. Çok büyük yapmış.
Evet, şu an pastayı keseceğiz.
Tuvalete mi?
Şöyle. Güzel gelinimiz.
Cansu beni çek de paylaşayım diye.
Şimdi gelin hanım pasta kesecek.
Sürekli çekip fotoğraf çekip videodayım. Biri
Ben video çekiyorum zaten.
Gel telefonla fotoğraf çek bana.
Gelin hanım sinirlendi.
Sonunda.
Durmam lazım, az bekle.
Ha sen çek. Söyle sen de fotoğrafını çek.
İyi ki doğdun Osman.
Happy birthday.
Bekle bekle bekle.
Bari o kelebekleri alsaydın.
Söyle sen çek.
Bekle bir Yok bekle yapma.
Ya da şöyle mi çeksen? Elimde tutayım mı? Saçmalama.
Sebiha erimiş, sakın kaldırma.
Öyle yapma, şöyle yap. Hadi şöyle çek. Hadi çekin.
Obama weißt du was nie bist.
Şarkı nerede şarkı? Hadi hadi. Şarkıyı boş ver.
Was steht da? Gelin beraber yapalım. Habt ihr ein Foto gemacht? Evet. Ah, tamam. Seda, wie schneidest du die Torte?
Dedim size kelebekleri alın.
Kelebek?
Şunları.
Ya müzik kes. Damat beni ayakmıyor.
Bir de ağzınıza alın.
Ya bu müzik ne? Seviye sen tut, ben senin ağzına vereyim.
Günler günler
Gabel! Gabel! Gabel!
Çatal. Sebiha.
Du darfst hier keine gemachten Finger. Nein, nein, nein.
En kuru yerinden veriyor. Çok güzel yapmış pastayı.
Dualarınızı unuttunuz. Dualarınızı unuttunuz. Dualarınızı unuttunuz.
Allah mutlu mesut etsin sizi inşallah.
Arkadaşlar balonları patlattık. Şimdi bunu topluyorum geri. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saat 9 oldu. Biz salonu toplayacağız ve eve gideceğiz. Saat çünkü 9 oldu ve salona toplanacak. Çocuklarımı özledim bir de bu arada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Başka video. Ciao. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.